Evet Elif, gel bakalım.
Geldim geldim buradayım.
Ha, nasılsın Elif? Elif gelecek dertler bitecek dediler.
<laughs> Ben normalim, ben normal. <laughs> Ben normalim.
Bir gün de şöyle Madonna gibi çıksan karşımıza.
Madonna'nın pozları gerçekten.
Amuda mı kalkarsın artık, takla mı atarsın bilmiyorum yani şeyden hani.
Aa, hiç mümkün değil ama yani yoga kursuna gidersem neden olmasın? Bu arada mesela Türkiye'de de benim iç çamaşırı markası sahibi olan arkadaşlarım var. Hiçbir şekilde şey yapamıyorlar. Yani Instagram'ın bu konuda kapalı olsa da şey yapabiliyor, iptal edebiliyor. Orada Madonna'ya özel yapılmış bir şey olduğunu sanmıyorum. Biraz daha kurallar gereği. Bugün yine bir dünya turnesi yapacağız Cüneyt Bey. Portekiz, Amerika ve Japonya'ya gideceğiz. Hazır mısınız?
Hadi başlayalım. Kemerleri bağlıyoruz.
<laughs> Your captain is speaking. Şimdi Portekiz diyor ki işten sonra patronunuzun size mesaj atması artık yasak. Yani atıyorum işte saat 5'te bitiyorsa çalışma ya da 7'de bitiyorsa 7'den sonra diyor mesaj atamayacak diyor. Yeni yasa işverenlerin dinlenme süreleri ve aile zamanları da dahil olmak üzere işçinin mahremiyetine saygı göstermelidir diyor işverenler. Herhangi bir ihlali ciddi bir suçtur diyor. Benzer bir kuralı 2017 yılında Fransa çıkartmış. O da mesai saatleri dışında yani mail atmayı yasaklamış. Fakat burada benim anlatmak istediğim konu aslında haber bu ama ben şunu anlatmak istiyorum. Portekiz yeni dünya politikalarına uygun bir karar çıkartmış. Yani özellikle evden çalışma sürecinde insanların en çok mağdur olduğu şey ev yaşamıyla iş yaşamını birbirinden ayırt edemiyoruz olmuştu. Burada Portekiz şu anda uzaktan çalışma kurallarını değiştiren ilk Avrupa ülkesi olmuş. Bildiğim kadarıyla bizim ülkemizde de 7 farklı çalışma modeliyle ilgili bir mevzuat üzerinde çalışılıyor. Ama bunun ayrıntılarını, bunların nasıl maddeler içereceğini, esnek çalışma, uzaktan çalışma ya da diğer modellerle ilgili, dijital modellerle ilgili ne gibi kararlar var bilmiyorum. Ama bence günümüzün dünyasında bu tarz politikalarla ilgili haberler duymak da bir seçmen için heyecan verici olurdu.
Evet. Devam edelim.
Diğer haberimiz kadınlar neden daha fazla tükeniyor? Amerika'da bir araştırma yapmışlar. Özellikle yine bu çalışma dünyası ile ilgili kadınların, yani rakamlar diyor ki kadınlar erkeklerden daha fazla tükeniyorlar. 5000 Amerikalıya sormuşlar. Bunların %74'ü demiş ki evet bu Covid sürecindeki işle ev yaşamını ayırmakta çok zorlanıyorum. %74'ü kendini stres ve baskı altında hissettiğini söylemiş. Erkeklerin ise %61'i. Fakat bu araştırmada ortaya çıkan daha çarpıcı bir veri var. Diyor ki geçen Eylül ayında pandemi hız kazanırken 200 binden fazla erkek, 860 binden fazla kadın da Amerikan iş gücü piyasasından ayrıldı.
Yani başka büyük rakamlar da var. Mesela işte bunların 900 bin tane anne ayrıldı, 300 bin tanesi babaydı vesaire gibi. Ama bu iş gücü piyasasının kırılımlarını görmek gerçekten ekonomistlerin de verileri değerlendirebilmesi için faydalı olurdu. Burada bir soru çıkıyor karşımıza. Yeni dünyanın iş gücü nasıl olacak? Bu konu da bence bir önceki konuyla çok bağlı. O yüzden bu iş gücü piyasasına da bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Cinsiyetçi olarak değil ama yeni dünya trendleri anlamında.
Doğru, o da değişim kaçınılmaz gördüğüm kadarıyla, evet. Yani bir aynı görüşteyiz. <laughs> Onda bir polemik şey değil.
Tamam, peki bu da onaylandı.
Evet.
O zaman hemen Japonya'ya gidelim.
<laughs>
Şimdi Japonya'nın hep ekonomisini konuşuyoruz. Biraz da yaşlanan nüfusuna geliştirilen inovatif ürünlerden bahsedelim. Gifmo isimli bir makine. Burada diyor ki Japon nüfusu çok görece değil, yani birebir yaşlı bir nüfus ve buradaki insanların hayatlarını geçirebilmesi için çok fazla ürün gerçekleştiriyor. İşte yaşamları, diyetleri, onlara normallik duygusunu geri kazandırmayı vaat edecek bir sürü şey var. Burada yani bazı şeyler gördüm, o kadar şaşırdım ki yalnız emeklilerle sohbet eden robotlar. Onlara yürüyüşleri için yardım eden yine robotlar. Bu makine de ne yapıyor biliyor musunuz Cüneyt Bey? Dişleri olmayan insanlar için ya da çiğneme fonksiyonunda zorlanan insanlar için herhangi bir yiyeceği buraya koyuyorsunuz. Onun dokusunu ve tadını bozmadan onu direkt yumuşak hale getiriyor ve siz da aldığınızda damağınızda eziliyor, çiğnemek zorunda kalmıyorsunuz. Bir aslında Panasonic çalışanı babasına böyle ona bakma esnasında yemek hazırlarken çok zorlandığı için ve ayda da 880 dolar harcıyormuş ona uygun yemekler bulabilmek için. Demiş ki böyle bir makine olsa ne güzel olur. Biz uğraşmasak ve her şey kendiliğinden eriyebilir hale gelse ve böyle bir makine icat etmiş.
Evet, o da ihtiyaçtan yani.
Bu da mı iyi?
<laughs> Bu da iyi yani.
<laughs> Bu da mı iyi?
Ne diyeyim yani? Hayır, böyle bir makine olmasın diyecek halim yok yani. <laughs> Bugün çok bir heyecan yaratmadın yani.
Peki o zaman bu akşamki bu öyle mi?
Evet. Bilmiyorum. Baksana haberler yani şey hani daha sen spekülatif haberlerle gelirsin çünkü genelde.
Peki o zaman dalgalı kuru gibi ben de Cüneyt Bey. Yani biraz dengeleyeyim dedim. <laughs> Her gün yüksek olmasın.
<laughs>
Bu akşamki partiyi konuşalım dilerseniz.
Parti değil, bir gala yapıyoruz aslında.
Heyecanlıyız. Lansmanımıza. Evet.
Lansman yapıyoruz yani, parti deyince yanlış anlaşılıyor.
Peki.
Yeraltı belgeselimizi bu akşam katılımcılarımız izlemeye başlayacak. Bize katıl tuşundan destek olanlara açıyoruz. Akşam 19 itibariyle 10 bölümlük bir belgesel. Her hafta bir bölümünü yayınlayacağız. Ve de Katılımcı olmayanlar da pazar sabahı 19.30'dan itibaren bunu 7.30'dan itibaren pazar sabahı 7.30'dan itibaren bir galayla izlemeye başlayacaklar. İsterseniz bir tanıtımını hep beraber izleyelim. Bakın nasıl bir belgesel geliyor karşınıza. Hazır değil.
Hoşça kal.
Hay Allah. Birazdan izleriz. Peki, tamam.
Hazırım. Sabah 7.30 olmasının özel bir sebebi var mı?
Yok, özel bir sebebi yok.
Peki tamam <laughs> oldu.
<laughs> Bu arada
Size iyi yayınlar diliyorum Cüneyt Bey.
peki. Çok teşekkür ederim. Akşamleyin bekliyoruz seni de.
Görüşmek üzere. Tamam.
Sağ olasın.